Beynin genel yapısında bir farklılık var mı?
Şimdi biz bir görüntüleme yaptığımız zaman bunu dışarıdan ya da bir görüntüye baktığımızda bir ha şurası hasta diye görmüyoruz. Ancak Cenk Bey'in de dediği gibi beyindeki dopamin dediğimiz madde aslında beynin bir başka bölgesinde azalmakla birlikte bizim vücuttaki hareketlerimizi kontrol eden, düzgün, akıcı, hızlı yapmamızı sağlayan bazı beyin kontrol merkezlerindeki hücrelerde aşırı aktiviteler ortaya çıkmaya başlıyor. Bu aşırı aktivitede önde oluş bulgusuna göre eğer titremenin ilgili hücreleri ise daha çok istirahat halinde parasayar tarzda titreme veya katılık yavaşlığın olduğu bölgelerde daha aktifse de ağırlık yavaşlık tarzında oluyor. Hastalığın doğal seyrine baktığımız zaman da zaten yıllar içerisinde titreme yavaş yavaş ilk bir belirti olarak karşımıza çıksa bile yerini katılığa, tutukluğa, ağırlığa bırakıyor.
Yani giderek titremeden katılığa hareket edememeye gidiyoruz.
Yavaşlığa, ağırlığa doğru bir seyir oluyor. Parkinson hastalığında biz ameliyatlar sırasında beynin içerisine girip ucu yaklaşık 2 mikronluk bir elektrodu beynin içerisinde ilerletip karmaşık bir elektronik düzenle beyin hücrelerini dinleyebiliyoruz. O bölgelerdeki hücrelerin bir dili var. Ve hem nerede olduğumuzu anlıyoruz, hem etraftaki anatomik oluşumların yerini anlıyoruz. Böylelikle doğru yere müdahale etmeye çalışıyoruz. Çünkü cerrahi girişim sırasında 2-3 milimetre çapındaki bir anatomik oluşumu arıyoruz. Ve hastalık sürecinde ve hastalık oluşup ilerledikçe bu hücrelerdeki aktivitenin artabildiğini, deşarj paterninin artıp daha aktif hale gelebildiklerini biliyoruz. Dolayısıyla beynin içine girip dinlediğimizde bazı hücrelerin daha yüksek sesle konuşmaya başladığını bu hastalıkta anlayabiliyoruz. Ama dışarıdan filmine baktığımızda söyleyebildiğimiz.
Yani bunu ancak birebir ya dışarıdan fizik olarak göreceğiz ya da o hücrelerin siz içine girip oradan onların sesini tabiri caizse dinlediğinizde anlıyorsunuz. Bazı hücreler kayboluyor dediniz. İlaç aldığınızda o kaybolan hücreler artık harekete geçiyor mu? Geçmiyor herhalde, değil mi?
Kaybolan hücrelerin harekete geçme, yani azalmış kalan dopamin hücreleri çalışabiliyor ama onların çalıştırmayı planladığı hücreler sağlam.
Evet.
Yani dopamin gidiyor, gidemediği zaman dışarıdan verince bu hücreler tekrar çalışmaya başlıyor.
Peki.
Dopaminin hitap ettiği hücrelerde bir problem yok.